Merhaba tatlım. Hoş geldin. Kolektif bir açılımdır. Ee, bazılarınız şey istemiş. E, ayrılmak isteyenler için. Tamam. Uyanı alın, uymayana evrene yollayın. Ne yapmanız gerekir? Kolektif bir açılımdır biliyorsunuz arkadaşlar. Sakın bağımlılık çalıştırmayın. Uymuyorsa bu videoyu hemen terk edin. Hiç bakmayın bile yani. Okey. Bakıp bakmanız önemli değil ya. Okey. Her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. So, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Uzun zamandır bakın size önceden bir şeyler anlatacağım. Yani burada ne çıkıyorsa onu anlatacağım. Tabii ki bir şeyler değil de çıkanı anlatacağım. Siz maddiyattan korkuyorsunuz. Kendiniz başaramayacağınızdan korkuyorsunuz. Bırakın, uzun zamandır bunu düşünüyorsunuz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Bakın, karar veremiyorsunuz. Çıkmak istiyorsunuz bu dilemadan. Biliyorsunuz ki etrafınızda bir dolu şey yanlış gittiğini, artık tahammül etmek istemiyorsunuz. Ama kendim başarabilir miyim bu maddiyattan, maddiyat yönünden yani. Kendinizi yetersiz hissediyorsunuz. Başarabilir miyim? Ondan korkuyorsunuz. Korku kaftanını üstünüze giyinmişsiniz. Orada bulunduğunuz yerde kendinizi güvende hissediyorsunuz. Aslında güvende değilsiniz. Sadece korku var, alışkanlık var. Bunun farkında, belki farkındasınız, belki de değilsiniz. Tamam? Kafayı kırıyorsunuz. Şansım olur mu? Yapabilir miyim? Başarabilir miyim? <clears throat> Hep bunun bilincindesiniz. Olduğunuz yerde korunduğunuz zannediyorsunuz, korunuyorsunuz zannediyorsunuz. Bu alandan çıkarsam boşluğa düşerim diye korkuyorsunuz. Aslında siz boşluktasınız arkadaşım. Yani boşluktasınız. Bu ilişkinin içinde, bu ilişkinin içinde çok gelgitleriniz var. Hastalıksınız. Kendinizi güvende hissetmediğiniz halde oradan çıkamıyorsunuz. Güvende hissetmiyorsunuz kendinizi. Her gün korkuyla yaşamaktansa bir kere o korkuyu yenip şöyle bir adım atsan, suya mı düşeceksin arkadaşım? Suya düşeceksin değil mi? Suya düştüğünde boğulurum diye neden korkuyorsun? Zor.
Bu artık sevgi falan değil. Sizin içinizde sevgi ölmüş. Önünüze gelen fırsatları, şansları, jestleri, mucizeleri görmezden gelmişsiniz. Gözünüzü kapatmışsınız. Kör gibi. Kör. Gitmekle kalmak arasında cebelleşip duruyorsunuz. Bir karar vermekte zorlanıyorsunuz dedim ya. Aa, harekete geçme zamanı çoktan bitmiş. Yani gelmiş de geçmiş bile. Harekete geçme zamanı çoktan gelmiş geçmiş. Zor. Ne yapmanız gerekir? Başarısızlık, yani başaramam diye bu korku var. Dedim ya, korku kaftanını giymişsiniz. Aslında siz her şeyi kaybetmişsiniz. Farkınızda bile değilsiniz. Farkında değilsiniz. Aydınlığa çıkmak istiyorsunuz. Belki siz kendiniz sevgi zannediyorsunuz bunu ama değil. Değil. Siz yalnız değilsiniz bu ilişkide. Tasım. Yalnız değilsiniz. İlişkide yalnız değilsiniz. Bakın ben size göstereyim. İlişkide üçüncü bir kişi daha var. Ve ben, siz bile bile ya buna göz yumuyorsunuz. <clears throat> Ya buna göz yumuyorsunuz. Ya görme, yani göz yumuyorsunuz, görmezden geliyorsunuz demektir değil mi? Hı hı. Siz çoktan bitirmişsiniz de o yerden çıkamıyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. Evet, sizin olduğunuz yer sanki size cehennem gibi. Cehennemin de ta ötesi. Bir dakika bile orada durmak istemiyorsunuz. Çıkmak istiyorsunuz. En büyük korkunuz maddiyat. Başarabilir miyim? Başarabilir miyim? Arkadaşım neden başaramazsın? Neden? Gayet iyi başarabilirsin. Peki buradan çıkmak için ne yapmak gerekir? Sana kağıtlar ne önerebilir? Sakın bağımlılık çalıştırmayın. Bu fal değil, enerji çalışmasıdır arkadaşlar. Size öneri verir. İpuçları verir. Onlara lütfen dikkat edin. Tamam mı? Ne yaparsanız yapın, hak, hak, hmm, haksızlık yapmayın. Size haksızlık edenlere bile haksızlık yapmayın. Adil olmanızı söylüyor. Başlamak için, yeni başlamak için, o korkudan çıkmak için, o huzursuzluğu terk etmek için Oy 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 oy. Çözüm yollarına odaklanın. Çözüm yolları. Nasıl yapabiliriz bunu dersen, zihinsel gelgitlerinize bir dur deyin. Dur. Arkadaşım, ya suya atlayacaksın. Suyun soğuk veyahut da sıcak olmadığını, yanar mısın, donar mısın? Ondan sonra onu düşünürsün. Yani hafiflemen lazım. Bir cesaret alman lazım. Özgürleşmek için bir yerden başlaman gerekiyor. Tamam mı? Ne dedim? Atlayacaksın o suya. Ondan sonra yanacak mısın? Donacak mısın? Bakacaksın. Donarsan ona bir çare var. Sıcaklık arayacaksın. Yanarsan ona da bir çare var. Su arayacaksın. Su su. Söndürmek için. Bunu sadece sen yapabilirsin. Kendi çabanla. Cesaret. Yani cesaret. Okey. Yalandan dolandan kurtulmak için o tutkuyu bırakman lazım. O bağımlılığı bırakman gerekiyor. Senin içinde sevgi bitmiş zaten tatlım. Bitmiş ama seninkisi artık tutku değil, bağımlılık. Ya cesaretsizlik, bağımlılık. Her şeyin farkındasın, her şeyin bilincindesin. Ne öneriyor kağıt sana? Nasıl çıkabilirsin oradan? Nasıl çıkar? Çabayla. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl çıkabilirsin? Çabayla, çaba göstererek, bir şeyleri belirleyip o yolu takip etmek, yarı yolda bırakmamak, dediğinin arkasında durmak, ulaşmak istediği amaç uğruna her şeyi yapmak. Kötü de olsa, anlatabildim mi? Kaosun içine de girsen, o kaosun içine girmemeye çalışmak, öfke çalıştırmamak, kabullenmek, affetmek, bunların hepsi bunun içine. İnan, kendine inan, kendine güvendiğin için, kendin için savaşmaktır bu tatlım. Bilmem anlatabildim mi? Umarım anlatmışımdır. Senin için uzun ve çok tökezli bir yol olacak. Belki önün kapanacak, belki çaresiz kalacaksın. Bazen çıkmazlara gireceksin ama bitireceksin ve bu hapisten çıkacaksın.
Bir yerden başlaman lazım. Kendi huzurun için tatlım. Kendi huzurun için. Okey. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız için, like'larınız için, takibiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Mua.